Gördüğünüz gibi şöyle bir stadyumun dışarıdan görüntüsü var. Aa, içeride şey var. Antrenman yapıyorlar. Antrenman var gördüğünüz gibi. Yarın akşam yedi sekizde olan maçları için futbolcular Kosova'da Priştine stadında antrenmanlarına devam ediyorlar.
Kanki yoksa direkt kayalım.
We want to go stadium for
To stadium?
Yes.
for, for football match.
For play game.
Yes.
Is eight euro.
What euro?
eight euro.
Yeah.
Oh, really?
It's just three kilometers from here.
Three kilometers, look how is the, is the, tra- is the traffic busy, we need to make our own.
Abi
So make it five.
Ah, no.
five yes or no?
No, no.
We, okay.
Okay.
Gel. We walk.
Gel şu adama da soralım ya.
Ha?
Gel ya. Make it five and go.
Five, five. Five, six, six, five.
Let make it five.
I don't have, I
It's just three
Six,
don't have one euro.
kilometers.
guys, give me the six because it's very busy.
Six euro. I don't have one euro.
No, I just can. I, I have just five euro because we, we, we went
Really, I don't have. We have I D, no problem. I don't have.
But pass come.
near.
Haydi okey.
Okay, go.
Okay. Hadi five euro.
Ama fazla veririm olmadı iki euro.
Benim sıramda diyor. Ya bu taksiciler her yerde aynı ya. Adam sekiz euro dedi. Bizi beşe götürecek. Adama çirkeflik yapıyorlar.
Ben bu adama götürürse fazladan veririm buna.
Stadyum.
You are you are right.
Stadyum ha?
Yes.
Yes.
Hadi.
To to watch football match. Kosovo and Lithuania, you know?
Okay.
Stadyuma gidiyoruz, para veriyoruz da inşallah şey vardır. Bilet bulabiliriz.
Ya bilet bulabiliriz inşallah, bulamazsak ya.
Stadyum. Fadil Walker.
Okay. We ticket, ticket, ticket we don't have.
Ticket.
We don't have ticket.
Ticket. twenty-five meter.
Okay.
Var.
Sorry. Do you, do you speak English?
Ne?
Ha, okay. How can we buy ticket? Ticket. <laughs>
Çatıya babuş ticket.
Ha, okay. Bak burada da kabak çekirdeği falan satılıyor arkadaşlar, bizim Türkiye'deki gibi. Make it
Two.
Yeah, two, two.
two. We are we two person.
Two.
Bro, oh, oh, oh.
Ne oldu güzel kardeşim, ne var?
Türkçe biliyor musun?
Türkçe biliyor musun abi?
Biraz.
Abi desene sen ya, gözünü seveyim ya. Bir şey yap ya.
Ama bile çok iyi.
Ha?
Çok iyi bile.
Ben az önce az önce bizim bir tane otelde abi var, ondan sordum bileti.
Çok diyorsun. Otele gidecek zamanımız olmadığı için buraya geldik.
He. Direkt çıktık geldik, dedik maçı izleyelim yoksa direkt
Yoksa iki...
Ne yapacaksınız ben bilmiyorum.
kayacak gireceğiz.
Hı.
Ama problem
Abi sen güzel bir şey yap, maçı izleyelim ya. Maçı izleyelim.
sadece bu kadar.
Güzel bir şey yap. Güzel bir şey yap.
Make it forty.
İki.
forty, forty, come on ya.
Make it forty.
Vallahi bak, I don't have five.
Kanka gel gidelim biz ya. Gel.
No more.
Gel.
Ah.
Boş ver gel. Dışarıdan tren.
Bak, we are, we are student.
Burada, burada.
We are student. Öğrenci, öğrenci.
Ne yapacağım ben?
Ya biz öğrenci, sen kırk yap izleyelim. Ha, okey.
Kaç?
Bak biz öğrenci, para yok. Vallahi para yok.
Tamam.
Arkadaşlar burada kara borsa bilet satılıyor. Normalde kale arkası otuz eurodan başlıyor. Biz iki kişi otuz euroya bilet alacağız. Pazarlıklarımız devam ediyor. kırktan aşağı düşmüyorlar ama maça on dakika var. O yüzden on dakika sonra ellerindeki bilet çöp olacağı için alacağız abi. <laughs> Ve Kosova Litvanya milli maçını izleyeceğiz. Bir tanesini ver de kameraya gösterelim. otuz beşe bitti pazarlığımız. İki tane bilet aldık. Normalde tanesi otuz eurodan başlıyordu. Biz iki tanesini otuz beşe aldık.
Eight. I know, I know. I am hungry ya.
bir euro. Yemeğimizi yiyelim. Buradan da kapı açıldı. Saat yedi. Maça gireceğiz. sekiz kırk beşte başlıyor aslında. Evet. Fakat bizde bir karışıklık oldu. Şimdi Türkiye saatiyle sekiz kırk beş sandık biz. Burası Türkiye'den iki saat erken olduğu için dedik ki altı kırk beşte falan maç başlayacak. O yüzden altı buçukta burada olduk. Sonra öğrendik ki meğer sekiz kırk beş buranın saatiyleymiş. Ondan dolayı biraz <laughs> tezgaha geldik. <laughs> O yüzden biraz erken gelmiş olduk. Boşluğumuzda da bir yemek yiyip direkt geçeceğiz. Kalabalığa kalmadan stada girmek istiyoruz çünkü. Evet. Kanka yerimiz fena değil gibi. Ama kale arkası, yapacak bir şey yok. Evet, şimdi stada girdik. Arkamda gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size de. Stat'tayız şu anda ve video çekmeye başladık ama kameramızı aldılar, o yüzden telefonla devam. Evet, ortam böyle gördüğünüz gibi. <laughs> Buraya mı oturalım? If you want we can stay here. But they are too allowed. Abimiz İngiltere'den gelmiş, onunla burada tanıştık.
Evet arkadaşlar, maç bitti ama hava çok soğuk. Gördüğünüz gibi şapkaları falan çektik. bir sıfır Kosova kazandı. Evet, maç yorumlarınızı alalım.
Kanka maç süper geçti ama kırmızı kart nedeniyle biraz sakinleşti maç.
Kosova on kişi olmasına rağmen kazandı ama.
Yani, yani maçı aldı. Öyle de böyle de bitirdiler yani.
Aynen, güzel bir deneyimdi. Kara borsadan Kosova <laughs> milli takım <laughs> bir maçının biletini alıp böyle bir videoda çektik sizler için. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.